AbdülkadirSelvi, Kılıçdaroğlu'ndan kırmızı kart, Gül'den hamle. Kılıçdaroğlu'nun bu kadar uzak görüşlü olduğunu bilmiyordum. Ekrem İmamoğlu'nun kendini çizgi film kahramanı Süpermen'e benzettiği reklam filmini görünce Kılıçdaroğlu'na hak verdim. Kılıçdaroğlu, İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığının baskın bir şekilde gündemde olduğu bir sırada toplum bir popstar bekler ama biz popstar seçmeyeceğiz diye kırmızı kart göstermişti. Özel sohbetlerinde İmamoğlu'ndan bizim Tarkan diye söz ettiği o sıralarda konuşulmuştu. Ekrem İmamoğlu, Kılıçdaroğlu'nun öngörüsünü haklı çıkarmak için hazırladığı reklam filminde kendisini Süpermen'e benzetmiş. Süpermen. Kılıçdaroğlu bu durumda çıkıp biz Süpermen seçmeyeceğiz der mi orasını bilmem ama Süpermen zor durumda. Cumhurbaşkanı adaylığı konusunda esamesi okunmuyor. Dün C H P'li bir yetkili biz ne ikinci Erdoğan seçmeye ne Süpermen seçmeye meraklı değiliz dedi. İmamoğlu'nu ikinci Fatih'e benzeten, yüzünde Rabbi Yesir'i gören Meral Akşener de desteğini çekti. Akşener'in yeni gözdesi Mansur Yavaş. Kılıçdaroğlu'ndan kırmızı kart. Altılı Masa'nın en önemli sınavı Cumhurbaşkanı adaylığı olacak. Çünkü Kılıçdaroğlu ortak aday olmak için gemileri yakmış durumda. Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanacağına inanıyor. Daha önce beş parti genel başkanı önerirse aday olurum diyordu. Şimdi ikili görüşmelerde Cumhurbaşkanı adayıyım, ilk turda kazanacağım dediği söyleniyor. İmamoğlu ve Yavaş'ı çizdi. Kılıçdaroğlu'nu kimse hafife almaya kalkmasın. Anketlerde kendisinden açık ara önde çıkan Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ı geriye atmayı nasıl başardı? İmamoğlu ve Yavaş'ı tamamen masanın dışına atmak için hamlelerini sürdürüyor. Habertürk'te katıldığı bir programda Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'tan hangisinin Cumhurbaşkanı adaylığını onaylarsınız diye sorulduğunda şaşkınlığını gizleyememiş ve buna cevap vermemi mi istiyorsunuz demişti. Daha ne desin? Ben Cumhurbaşkanı adayı olacağım diyorum, siz bana hangisinin adaylığını onaylarsınız diye soruyorsunuz der gibi bir hali vardı. Cumhurbaşkanı adayının altılı masada altı liderin belirleyeceğini belirterek önümüze böyle bir şey gelmez dedi. Daha ne desin? İmamoğlu ve Yavaş C H P'nin belediye başkanı. İsimlerini masaya Kılıçdaroğlu getirmezse kim getirecek? Kılıçdaroğlu ben masaya dahi getirmem diyor. Adam haklı. Ben Cumhurbaşkanı adayıyım diye bas bas bağırırken kendi eliyle rakiplerinin ismini de masaya sunar mı? Akşener önerir mi? Peki Kılıçdaroğlu sunmazsa Akşener önerir mi? İYİ Parti İstanbul İl Başkanı Buğra Kavuncu, bizim sahada Şubat ayından beri en çok duyduğumuz isim Mansur Başkan. Mansur Yavaş ile ilgili bir ağırlık var dediği için C H P'de kıyamet kopmuştu. Meral Akşener adayımız Mansur Yavaş derse masa dağılır. Çünkü C H P Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığına motive olmuş durumda.
Ama Akşener, Sayın Kılıçdaroğlu siz Cumhurbaşkanlığına layık birisiniz ama sizinle kazanamıyoruz. Biz Mansur Yavaş'la bu seçimin kazanılacağını düşünüyoruz diyebilir. O durumda ortak aday değil, çoklu aday gündeme gelir. Akşener'den kötü haber. Akşener'in sağlığı ile ilgili bir sorun yok. Allah sağlıklı, uzun ömür versin. Akşener, Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığı konusunda bir türlü yeşil ışık yakmıyor. Destek açıklaması yapmıyor. Sadece Cumhurbaşkanı adayı olmak Kılıçdaroğlu'nun hakkıdır diyor. O zaten gerekli şartları taşıyan her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının hakkı. Akşener esnaf ziyareti sırasında Kılıçdaroğlu aday olursa gidip oy bile vermem diyen vatandaşa ne cevap verdi? Kılıçdaroğlu'nun adaylığını desteklese sessiz kalır mıydı? C H P'de tedirginlik. Bir defa olsun Akşener'in ağzından ortak adayımız Kılıçdaroğlu sözü çıktı mı? Liderlerin ne dediği kadar ne demediği de önemlidir. Akşener bir türlü Kılıçdaroğlu demediği için C H P'liler tedirgin oluyor. Hatta C H P kulislerinde iki bin on sekiz seçimlerinde Abdullah Gül'e yaptığını bize yapar mı diye konuşuluyor. Akşener onay vermez. İyi Parti kulislerinden edindiğim izlenim, eğer Kılıçdaroğlu ile kazanma imkanı varsa Akşener destekler. Ama şu ana kadar Kılıçdaroğlu ile seçimin kazanılacağı gözükmüyor. Hatta Kılıçdaroğlu aday olursa kaybederiz duygusu hakim. Akşener'in de o kanaatte olduğu söyleniyor. Kılıçdaroğlu ile kaybedilecek bir seçime Akşener'in destek vermesi beklenmiyor. Akşener'in sosyal medyadan bir takipçisinin aday belirleme konusunda sana güveniyorum Meral Mami şeklindeki sözlerine sizi yanıltmayacağım cevabını vermesi manidar değil mi? Oylar C H P'ye. İyi Parti'de bir kaygı da var. Aday C H P'den olursa milletvekili seçiminde de seçmenin oyları bölmemek ve güçlü bir cumhurbaşkanı seçtirmek için oylarını C H P'ye vereceği yönünde. Bu eğilimin İyi Parti'yi birkaç puan aşağıya çekmesinden endişe ediliyor. Altılı Masa'daki tablo. Cumhurbaşkanı adaylığı konusunda altılı masadaki tablo şöyle. Kılıçdaroğlu'nu destekleyenler, Kılıçdaroğlu ve Gültekin Uysal. Kılıçdaroğlu'nu desteklemeyenler, Ali Babacan, Temel Karamollaoğlu ve Ahmet Davutoğlu. Rengi belli olmayanlar, Meral Akşener'in de Kılıçdaroğlu'nu desteklemediği söyleniyor ama bu konuda ser verip sır vermediği için oyunun rengi belli değil kategorisinde yer alıyor. O nedenle Kılıçdaroğlu'nun kaderi Akşener'in elinde. Abdullah Gül neden konuştu? Cumhurbaşkanı adaylığının belirleneceği tarih yaklaştıkça Abdullah Gül yeniden konuşmaya başladı. Hem de altılı masaya yönelik adrese teslim mesajlar veriyor. C H P'nin laik seçmeninin gözüne girebilmek için Karar Gazetesi'nde Din siyasetin dışında olmalı diye açıklama yaptı. Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanlığını engellemek için ne söyledilerse bugün Abdullah Gül Cumhurbaşkanı adayı olmak için onları seslendiriyor. Video çekti. Dün de hiç adeti olmadığı halde video çekip sesli ve görüntülü olarak mesaj verdi. Cumhurbaşkanı olduğunda resmi bayramlarda Anıtkabir'e gitmemek için hasta olduğu yönündeki iddialara yanıt verdi. Hem de sakin bir güç olan Abdullah Gül'den beklenmeyen bir öfkeyle "Hakkımda süregelen insafsız bir yalana cevabımdır" dedi. Gül haklı. yedi yıllık Cumhurbaşkanlığı sürem içerisinde bir kez rahatsızlığım sebebiyle merasimlere katılamadım. Böyle bir insani meseleyi bile uzun süre bilerek aleyhimde propaganda malzemesi yapanları artık sizlere havale ediyorum dedi. Abdullah Gül doğru söylüyor. Kulağındaki rahatsızlık nedeniyle hastaneye yatmıştı. Şansı yok. Ama muhalif medyada ve C H P içinde Abdullah Gül'ün adaylığına karşı çıkan bir grup bu yönde propaganda yapıyor. Abdullah Gül, C H P seçmeni nezdinde kendini ibra etmeye çalışıyor. Ama işi zor. Abdullah Gül'ün ortak Cumhurbaşkanı adayı olma ihtimali yüzde bir bile değil. AbdülkadirSelvi.